Altışar ritmik sayma yarışmamıza hoş geldiniz. Takımlar hazır mı?
Evet.
Evet, hazır. Bir, iki, üç, başla. Hadi Ahmet. Evet, güzel. Tamam, doğru doğru devam. Şşş, yavaş, duvarlara vurmayın. Yanlış var, hata var. Düzeltin, düzelt. Zeynep düzelt. kırk ikiden sonra kırk sekiz gelir, kırk altı değil. Evet, sağ takım hatasız gidiyor. elli dört, altmış. Evet, evet, çok güzel. Bu defa sağ takım daha birinciliğe yakın. Evet, sağ takım önde. Sol takım hatalarını düzeltiyor. Evet, sosyal mesafeye dikkat.